Tamam Polly. Öğleden sonra uyuduğundan emin ol ve bir sorun çıkarsa beni ara. Ben hallederim anne. Endişelenme. Güle güle. <laughs> Peaches'a da bakıcılık yapmayı unutma. Gel hadi Peaches. Herkes için yemek saati. Acıktın mı Peks? Ağzını kocaman aç. <laughs> Yapma ama lezzetli. <laughs> tamam Pex, sen kazandın. Kaşığı al ama yesen iyi olur yoksa. <laughs> kedi büyü. Yaramazlık yaparsan küçük yok. <Gülüyor> <Gülüyor> Beh, belki de seni yatmaya hazırlamalıyım. <laughs> Hı -hı. Şimdi seni yatıralım. Bakalım. Ayıcığın nerede? Hey, gel hadi Peks. Uyku zamanı geldi. Çok zamanın olacak. İyi uykular. <laughs> Bunu nasıl yapıyorsun ki? <laughs> tamam dostum. Oynamak mı istiyorsun? Oynayalım. <laughs> Hadi ama Peks, uyuman gerek. Annemle babam yakında döner. Senin madalyonumla uyutacağım aklıma gelmezdi. Tamam. Ev tamamen temiz. Galiba ben de kestirmeye hazırım. Aoo tatlım. Galiba biz çıkarken kapıyı düzgün kapatamamışsın. Üzgünüm. Peki nasıl gitti? Her şey iyi. O uyuyor. Güzel. Piçası da beslemeyi unutmadın ya. Hayır, hayır. Beslendi ve çok memnun. A Peaches? Peaches, neredesin? Aa, hayır. Galiba dışarı çıktı. Devam edecek.